Merhaba arkadaşlar, Korku Kafası'na hoş geldiniz. Bugün Dungeon Rampage'de size bir tane hile göstereceğim. Önce oyunumuza giriyoruz. Battle diyoruz. En baştaki şeye giriyoruz. Siz istediğiniz bir yere girebilirsiniz. <clears throat> Sonra böyle şu an özel gücümüz 0. Cheat Engine'yi açıyoruz. Daha sonra tarayıcımızı seçiyoruz. Şöyle yapayım. Opera aynen. Sonra Veritable yazıyor burada. Onu kare yapıyoruz. 4 byte yazan yere array of byte yapıyoruz. Sonra ben videonun altına size bir kod vereceğim. Bu kodu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ben 7 unuttum, onu yazayım. Bir tane sonuç çıkması lazım. Kırmızı olacak. Evet, olmuş. Şimdi bunu da bu kodla değiştiriyoruz. Hala bir şey yok. Çıkıyoruz. Yeniden giriyoruz. İstediğiniz bir map'e girebilirsiniz. Ve güzel gücümüz gördüğünüz gibi dolu. Şu anda istediğimiz kadar yardırabiliriz. İnek gücünden istediğimiz kadar geliyor. Böyle geliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.